Merhabalar. Bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak Leylandi bitkisi hakkında konuşacağız. Leylandi bitkisi nedir? Nerelerde yetişir? İstekleri nelerdir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Melez servi adıyla da adlandırılan leylandiler her dem yeşil ve koyu renkli bir bitkidir. Piramit formlu büyürler. 15-20 metreye kadar boylanabilirler. Park ve bahçelerde perdeleme ve çit bitkisi amacıyla kullanılabilir. Donlara karşı dayanıklıdır. Eksi 20 derece soğuğa kadar dayanıklılığı gösterir. Drenajı iyi, besin içeriği yüksek topraklarda iyi gelişim gösterir. Az tuzlu topraklarda da uyum sağlar. Suyu sever. Güneşli alanları sever. Uzun süre güneş almayan kısımlarında sararmalar gözlemlenebilir. Ekim-Mart aylarında budama yapılabilir. Leylandiler çelik ile üretilir. Senede bir kere mantar ilacı yapılabilir. Gelelim leylandi bitkisinin zararları ve hastalıklarına. Bunlar en çok görülen zararları kabuklu bit, yaprak biti, kırmızı örümcek iken kök çürüklüğü ve kara leke en çok görülen hastalıklarıdır. Bu zararlılar ve hastalıklarla mücadele ilaçlama yapılması büyük önem taşır. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bir sonraki bitki bilgilendirme videosu için öneri yapmak isterseniz yorum bırakmayı unutmayın. Açıklamada bulunan iletişim bilgilerimizden bize ulaşabilirsiniz. Optimum Peyzaj firması olarak izlediğiniz için teşekkür ederiz.